Mevsim kış, on şehirde birden var. Buna rağmen ikinci günden itibaren tam manasıyla nezaret edebilen, vaziyet edebilen bir devlet var.
Daha yok. Daha henüz nezaret edemedi. Ne diyorsun Burak? Daha henüz devlet orada yok hala.
Hocam, şimdi sizin, ben şundan endişe ederim.
Perişan durumda insanlar ya. Hayır hayır şöyle bak yani orada daha hala çadır gitmedi ya.
Sizin biraz,
Pardon ya yani yedi gün oldu, bir hafta oldu. Çadır gitmedi, insanlar soğuktan donuyor.
hocam sizin biraz böyle felsefi ve derinlikli bir bakışınız var ya, bu böyle e, somut bakan kafaların algılayamayacağı bir şey.
Yani iletişim sistemi gitti. İletişim sistemi. Hayır, hayır benim dürüst, dürüst olmamız lazım. Bak bak.
Çadır mesela nerede çadır yok?
Ha hiç hiçbir yerde yok.
Çadırlarımıza su bastı. Gece üçten beri su altındayız. Çadırımızın içinde yastıklarımız, yorganlarımız, battaniyelerimiz hepsi ısladı.
Ben hayatımda böyle bir yağmur görmedim. Yani depremden sonra bu yağmurun olması bizi tam anlamıyla perişan etti. Halimizi görüyorsunuz, sular altındayız. Geceden beri suyun tahliyesi için uğraşıyoruz ama imkanlarımız ancak bu şekilde bekliyoruz. İnşallah kuruturuz burayı.
Tamam geri geliyor.
Görüyoruz. Sen söyle.
İzninizle ben bir iki bir şey söylemek.
Ben bunu bitireyim.
E, lütfen, lütfen hocam buyurun.
Burada çok özür dilerim. Burada çok önemli bir şey var. <coughs> Ya benim söylemek istediğim şey şu. Yani millet, ö, o örgütsüz olan millet acayip bir şekilde her yere damlayabiliyor ama devlet damlayamıyor. Neden? Bu sorunun cevabını aramamız lazım. Tamam mı?
Mevsim kış, on şehirde birden var. Buna rağmen ikinci günden itibaren tam manasıyla nezaret edebilen, vaziyet edebilen bir devlet var.
Daha
Burada mı? Sizleri de. Dua, bu dua. Ben? Hı?
Sağlık Bakanım, bir fotoğraf çekelim size ne olur.
Evet, çekelim, çekelim. Geçmiş olsun. Allah'a emanet olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Nasılsınız?
Allah razı olsun.
İyi olalım hep birlikte inşallah.
Teşekkür. İyiyiz, iyiyiz elhamdülillah hocam.
Burada kalıyoruz.
Burada kalıyoruz. Ben senin ellerinden öperim.
Tamam.
Bakanım diye getirebilir miyim bakanım?
Kaçıncı sınıfsınız? Yedi. Kitaplarımız var mı? Kitaplarımız?
Allah gönderene de Allah başımıza da eksik etmesin. Rabbim inşallah ömür boyu başımıza kalır.
Sen böyle gel de Eyvallah. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Var mı?
Şeyimiz var mı?
Yani şükürler olsun bünyemiz artık her şeye adapte oldu.
Suyumuz. Allah'a emanet. Sayın hocam.
Bakanım, bakanım.
Tamam, tamam, tamam. Buradan çıkacağız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam bakanım, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Sağ olun, sağ olun. Buyurun.
Buyurun Sayın Bakanım.
Yeter mi? Yeter mi? Şimdilik bol kepçe. Buyurun hemen. Afiyet olsun. Alın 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 al. Gel al al. Al sana al. İsteyen son bitiyor. Hoş geldin Sayın Bakanım.
Bakalım.
İskenderun'da mı yetmeyecek?
Bakalım sizler için Gaziantep'ten dolma sarma getirdik.
Hı? Küçük çocuğa ver. Ver bunu. Ver. Son bitiyor. Verdik mi sana? Sarmaları getirdik değil mi? Afiyet olsun. Bütün arkadaşlarımıza dağıttık. Afiyet olsun. Çok teşekkürler.